Efendim herkese günaydın. Evet, yeni güne bir stopaj haberiyle başladık. Biliyorsunuz mevduattaki stopaj oranları iki buçuk oranında arttırıldı. on beşten on yedi buçuğa. Herkese tekrar günaydın. Ee, kusura bakmayın <laughs> yine yayın gitti. Bu da bir test oldu benim için. Ee, çünkü bu anladığım kadarıyla bizle alakalı olan bir şey değil. Belki de e, şeyle programla alakalı bir şey. E, o yüzden onu bir bakacağız e, Alperen'le birlikte. Evet, e, şimdi sizinle birlikte hemen tekrar şu endeksi yorumlayalım. Dediğim gibi bugün stopaj haberiyle başladık. Stopaj haberi vardı. Mevduatlar, mevduatta yüzde on beş olan stopaj yüzde on yedi buçuğa çıktı. Bakalım bunun etkisi e, nasıl olacak, e, onu da göreceğiz önümüzdeki günlerde. E, ama baktığımızda işte bu hem ticaret savaşları ile ilgili Trump'ın yapmış olduğu açıklamalar e, hem de e, bu haber akışları hem içeride hem dışarıda piyasadaki risk iştahını belirli ölçüde etkiliyor biliyorsunuz. E, baktığımızda altın tarafında üç bin üç yüz yetmiş doların altında kaldığımız sürece herhangi bir sıkıntı yok. Gram altında da dört bin iki yüz T L'nin üzerinde kaldığımız sürece, yani e, şöyle söyleyeyim, aslında yanlış ifade ettim. E, ons altında üç bin üç yüz yetmişin altında kaldığımız sürece dolarda çok ciddi bir hareket beklemiyoruz. Ama gram altın aynı zamanda biliyorsunuz dolar T L'ye de duyarlı. dört bin iki yüzün üzerinde kaldığımız sürece burada pozisyonlarımızı koruyacağız gram altın tarafında. Ee, evet, şimdi baktığımızda hemen şöyle bakalım, biliyorsunuz.
Evet, herkese tekrar günaydın. Ee, bu Ee, tekrar günaydın. Gerçekten sistemde bir sıkıntı var herhalde. Ee, ama bizle alakalı olmadığını düşünüyorum. Ben devam edeceğim. Kusura bakmayın. Ee, tekrar hemen sizinle birlikte e, devam edelim. Hemen bakayım, Alperen de yazmış. Ee, e, bakalım şimdi, umarım bir sıkıntı olmayacak. Ee, ben bir daha bilgisayarımı kapatıp açtım çünkü. Pekala, tamam. Ee, endekste hatırlarsanız dokuz, on bin seviyesini söylemiştik. Burası dokuz bin dokuz yüz doksan. Hani tam böyle ince ayar bakarsak dokuz bin dokuz yüz doksanın altına gelirse satış baskısı bakın önce bu tepelere doğru, yani dokuz bin yedi yüz elli, daha sonra da buradaki ağırlıklı ortalamalara doğru, yani dokuz bin altı yüze doğru devam edecektir. O yüzden eğer dokuz bin dokuz yüz doksanın altında kalırsak lütfen güvenli limana dönün. Güvenli limanımız T P iki olacak. Onun da altını çizmek istiyorum. O nedenle dokuz yüz doksana e, dikkat edelim. Burası önemli. Şimdi e, baktığımızda çok net bir şekilde e, bu seviyenin altını çizdik. Peki bankacılık endeksinde ne oldu? Bakın bankacılık endeksinde de aynı şekilde bakın M O S'un işaret ettiği seviye on beş bin üç yüz elliyi de hatırlarsanız on beş bin üç yüz elli seviyesinde dün tutunmayı başardı bankacılık endeksi.
Endeksi de tuttu. on beş bin üç yüz ellinin altına gelirse orada da aşağıda bu on dört bin iki yüz yani yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamaya doğru geri çekilebiliriz. Onun da altını çizmek isterim. Önemli. Bugün için yine on beş bin üç yüz elli bankacılık endeksinde, dokuz bin dokuz yüz doksan da endekste destek olarak, önemli destek olarak takip edilecek. Bu seviyelerin altına gelirsek hemen pozisyonumuzu güvenli liman T P ikiye çekeceğiz. Önemli. Bunun da altını çizmek isterim. E, tabii biliyorsunuz bizim takip ettiğimiz hisseler vardı. Bu hisseler e, on tane hisse. E, Tera Yatırım'ın e, beğendiği bu on hisseyi yakından takip ediyoruz ve orada da teknik disipline bağlı e, teknik Evet, tekrar geldim. Ee, yani e, gerçekten yayının gitmesini anlayamıyorum e, ne olduğunu. Neyse, biz devam edelim. Umarım gitmeyecek. Eğer yayın giderse de kusura bakmayın, telafi ederim. Siz sorularınızı yazın. Gerekirse hepsine tek tek cevap veririm. Ee, bakın e, Akol'de kritik bir seviye iki yüz altmış sekiz buçuk demiştik. iki yüz altmış sekiz buçuğun altına gelirse bugün ki o seviyede kapadı. Sat sinyali gelecek. Güvenli limana dönüyoruz. Destek seviyemiz iki yüz ve daha sonra da iki yüz elli altı olarak takip edilecek. Önemli. Bu nedenle şu seviyeye iki yüz altmış sekiz buçuk seviyesinin altında güvenli limana dönüyoruz. Ee, önemli e, diyeyim size. Hemen buradan e, şöyle yapalım isterseniz. Bakalım. Evet, burada biliyorsunuz beş yüz yirmi üç temel hedefimiz var. Hemen Astor'a bakalım efendim. Astor'da ne olmuş? Evet, Astor'da sat sinyalini aldık. Güvenli limana dönüyoruz Astor'da çok net bir şekilde. doksan dört yirmi direnç seviyesi, bu seviyenin altında kaldığımız sürece aşağıda destek olarak doksan sekseni takip edeceğiz. Bu seviyenin kırılması da tekrar seksen beş seviyelerini gündeme getirecek. Astor'u da beğenmemiz ve yüz yetmiş dokuz temel hedefi olmasına rağmen burada da güvenli limanda kalmaya devam ediyoruz. Şu anda Astor'da güvenli limana döndük. Garanti Bankası, evet, Garanti Bankası hala direniyor. yüz otuz dört seviyesi bizim için önemli. yüz otuz dört seviyesini e, takip edeceğiz. yüz otuz dört seviyesinin altına gelirse hemen güvenli limana dönüyoruz. Çünkü öyle bir durumda yüz yirmi beşlere kadar geri çekilebiliriz Garanti Bankası'nda. Biliyorsunuz Garanti Bankası'nda da çok net yüz yetmiş dokuz yetmiş hedefimiz var. Ama ne olursa olsun biz e, o seviyenin altında güvenli limana döneceğiz. Gelin Koç Holding'e bakalım. E, Koç Holding'de ne olmuş? Evet, Koç Holding'de de sat sinyali geldi. Sat sinyaliyle güvenli limana dönüyoruz. Nereye kadar? yüz elli buçuğa kadar geri çekilmesini bekleriz. yirmi bir günlük ve aynı zamanda yüz günlük ağırlıklı ortalama. Buraya kadar e, takip edeceğiz e, Koç Holding'i. Koç Holding'de de güvenli limana döndük. Bilginiz olsun. Limandan çıkmayacağız. iki yüz seksen üç temel hedefimiz olmasına rağmen. Ve hemen Migros'a bakalım. Migros'ta ne olmuş? Evet, Migros'ta da bakın gelen sat sinyaliyle nasıl yıkıldı aşağı doğru. Burada bizim normalde Migros'ta sekiz yüz on yedi temel hedefimiz olmasına rağmen şurası kırılınca, hatırlarsanız dört yüz doksan iki kırılınca güvenli limana döndük. Bekliyoruz efendim, acele etmiyoruz. Ee, onun da altını çizmek isterim. Migros'ta normalde sekiz yüz on yedi hedefimiz olmasına rağmen. Ve Pegasus'a bakalım. Pegasus'ta ne olmuş? Evet, Pegasus'ta al sinyalimiz devam ediyor. iki yüz elli ikinin üzerinde kalmasını istiyoruz. iki yüz elli ikinin üzerinde kaldığı sürece herhangi bir sıkıntı yok. Ee, bu şekilde takip edeceğiz. Ee, Pegasus'u iki yüz elli ikinin üzerinde pozisyonumuzu e, korumaya devam ediyoruz. Temel hedefimiz dört yüz on birdir Pegasus'ta, bilginiz olsun. Ve Tofaş Fabrika'ya bakalım efendim. Tofaş Fabrika'da ne oluyor? Tofaş'ta al sinyali hala devam ediyor. iki yüz beş yetmişin üzerinde kaldığımız sürece burada da pozisyonumuzu koruyacağız. Herhangi bir sıkıntı yok ama eğer iki yüz beş yetmişin altına gelirse orada da tekrar yüz doksan beşe doğru, doğru bir geri çekilme bekleriz. Böyle bir durumda hemen T P ikiye dönüyoruz Tofaş Fabrika'da ama şu anda alda devam ediyor. T S K B'ye bakalım hemen. T S K B'de evet bakın orada da al sinyalimiz on iki yetmiş altının üzerinde kaldığı sürece devam edecek. Herhangi bir sıkıntı yok. on iki yetmiş altının altına gelirse burada da hemen güvenli limana dönüp karımızı realize ediyoruz. Çünkü on birde biz al sinyali almıştık. E, bu on iki yetmiş altıda da hemen e, altına gelirsek e, güvenli limana döneceğiz. Onun da altını çizmek isterim. E, önemli. Evet, devam edelim. Burada da biliyorsunuz e, hedefimiz on sekiz ve Turkcell'e bakalım. Turkcell'de ne oluyor? Hemen Turkcell'i açtık. Turkcell'de de sat sinyali geldi. Bakın doksan altı otuzun altına gelince gelen sat sinyaliyle birlikte şuralar yani doksan iki seksen seviyeleri güçlü bir destek olarak güvenli limanda takip edilecek. Onun da altını çizmek istiyorum. Burada da şu anda güvenli limandayız. Turkcell'de e, burada da yüz altmış yedi temel hedefimiz olmasına rağmen ve Türkiye Sigorta'ya bakalım.
Ee, Türkiye Sigorta'da da sat sinyali aldık efendim. Burada da güvenli limana dönüyoruz. sekiz yirminin kırılmasıyla beraber bakın yirmi bir günlük ağırlıklı ortalamanın da altına geldi. Burada da geri çekilmeyi yedi seksen dörde kadar takip edeceğiz. Evet, bazı hisselerimiz güvenli limana dön sinyali üretti. O nedenle lütfen dikkat edelim. Gerektiğinde para piyasası fonunda yani T P iki Tera portföy para piyasası fonunda kalmayı unutmayın. Önemli olan taşıma maliyetine katlanmamak, gerektiğinde likit kalmak. Bu nedenle bugün dokuz bin dokuz yüz doksan bankacılık endeksinde de on beş bin üç yüz elli oldukça önemli. Bunun altını çizmek istiyorum. Bu seviyelerin altında kalırsak tekrar sat sinyali alacağız ve güvenli limana döneceğiz. Endeks tarafındaki bazı hisselerde zaten güvenli limana döndük biliyorsunuz. Evet, hemen şöyle gidelim bakalım sizin sorularınıza neler sordunuz, hemen onlara bir bakalım. Mehmet İpek günaydın. Akfen yenilenebilir enerji demiş Mehmet İpek. Mehmet Bey hoş geldiniz. Akfen yenilenebilir enerjiye bakalım. Evet, Akfen yenilenebilir enerji. Efendim Akfen yenilenebilir enerjide sinyal şu: sat, güvenli limana dön, bekle ve on altı kırkın üzerine çıkmadığı sürece de güvenli limanda kalarak izle. O yüzden on altı kırkın altında bekliyoruz. Aşağıda destek seviyemizde on beş buçuk olarak takip edilecek. Evet, devam edelim hemen. Gurbet merhaba Ereğli demiş. Bakalım Ereğli. Evet, Ereğli'de ne olmuş? Evet, Ereğli'de de hala al sinyali devam. Bekle diyor burada. Güvenli limana gitmeye gerek yok. Ee, şimdi şu seviye önemli bizim için. Neresi burası? Hemen bakalım. Evet, yirmi altı yetmiş. Eğer yirmi altı yetmişin altına gelirse burada da sat sinyaline bağlı güvenli limana dönüp yirmi beş doksanı takip edeceğiz. Lütfen yirmi altı yetmişin altında kalırsak siz de güvenli limana dönün, acele etmeyin. Güvenli limanda bekleyeceğiz. Önemli. Evet, devam edelim. Şimdi e, sorularınıza bakalım neler sordunuz, başka neler var. E, Hasan Tunç Başaran, Cem Bey günaydın. Anadolu Hayat ve Türkiye Sigorta gitti. Şimdi yeni model portföyden al veren hisse duymak kaldı sizden. Herkese bol kazançlar. Tamam, süper, teşekkürler. E, zaten bunları yorumluyoruz Hasan Bey. Şu anda da e, güvenli limanda kalmanızı e, istiyorum. E, dokuz bin dokuz yüz doksanın e, altında da güvenli limana geçip beklemenizi öneririm. Önemli. Evet, e, Necdet Öncü günaydın efendim size de. Necdet Bey yoksunuz ortalarda, böyle arada sırada geliyorsunuz. Enda Enerji'ye bakalım. Enda Enerji'de de şu anda sat sinyali geliyor. on altı buçuğun altında güvenli limana dönün Necdet Bey. on altı buçuğun altında dokunmuyoruz. Güvenli limanda bekliyoruz. Acele etmiyoruz lütfen.
Ee, evet, hemen devam edelim sorularımıza devam edelim. Evet, bakalım. Ee, Recep Buyurucu merhaba. Rize'den selamlar size de efendim. Rize'ye selamlarımızı. Valla İstanbul yanıyor, çok sıcak. Şöyle Rize'de bir yaylaya falan çıkılsa yeridir yani. Ne güzel orada, oh mis gibi. İnşallah bakalım. <laughs> Ee, Rize'den hayırlı günler. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı demiş. Hemen bakalım efendim İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na açtık. İş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı dün de zaten on yedi altmışta sat sinyali vermişti Recep Bey, hatırlarsanız. O yüzden on yedi altmışın altında kaldığımız sürece sat sinyaline bağlı pozisyonlarımızı minimumda T P ikide tutuyoruz. Güvenli limanda on altı buçuğa kadar bekleyeceğiz. Onu da acele etmeyin lütfen. Turgay Evet, geldim tekrar. Bunun e, bizimle alakalı olduğunu düşünmüyorum ama Alperen çözecektir. Yani ne bilgisayarımla ne internetle. Çünkü şu anda evden e, yapıyorum bunu test amaçlı bilerek. Aynı şekilde yine kesildi. E, o yüzden e, kusura bakmayın. E, hani elimden geldiğince yapmaya çalışacağım ama bugün bu konuya çok daha fazla eğileceğiz. Onun da altını çizmek istiyorum. Evet, İş Gayrimenkulü e, sizinle yorumladık. Hemen buradan devam edelim efendim. E, bakalım. Ya yayın tekrar gitti. Gerçekten çok özür diliyorum hepinizden. Ben durumda kaldım. Ee, eğer yayın tekrar kesilirse hepinizden özür diliyorum. Ee, telafi yayını yaparız olmazsa gün içinde olur mu? E, birlikte. E, gün içinde seans açıkken yaparız. Hem sorularınıza cevap veririm hem de e, birlikte piyasayı takip ederiz. Eğer yayın giderse dönmeyeceğim bir daha geri, bilginiz olsun. E, gerçekten çok özür diliyorum hepinizden. E, gün içinde Alperen de yazmış bir telafi yayını yapalım e, gerekirse diye. Hani bu bizimle alakalı veya internetle alakalı e, değil ama e, ne diyor? Hmm, tamam. E, Engin Deniz Zengin de bir açıklama yapmış. Şimdi e, şöyle, eğer yayın giderse e, affınıza sığınacağım. Çok özür dileyerek bilginiz olsun ama ben yine de bu zor şartlarda devam e, edeceğim. Uğur Kara on gibi olursa güzel olur demiş. Tamam, e, on gibi yaparız. E, sıkıntı yok. Yani e, bir şekilde bir telafi yayını yapacağım. E, bilginiz olsun. Bakayım Alperen de bir şey yazıyor. E, ne yazıyor? Hmm, tamam peki.